Ayşegül, Selda, acele edin, geç kalıyoruz.
Hala, ya Selim gelmeden gidemeyiz biliyorsun değil mi?
Duman nasıl?
Ya, üf, ya nasıl olsun sürekli oflayıp puflayıp duruyor. Ya şu Ayşegül denilen kız tam 2 saat ona ok fırlatmış. Ya şimdi onu bırakmak içime sinmiyor ama.
Ayşegül, sınava girmemek demek sınavı kaybetmek demek. Hem zaten Selim söz verdi, 2 saat boyunca Duman'a bakacak.
Hı.
Bana bak, bu çocuk Duman'a bakmaya söz verdiğine göre seni gerçekten seviyor.
Aa, işte geldi. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bu yapacağımız sihir işe yarayacak değil mi?
Sen hiç merak etme. Selim 2 saat boyunca Duman'la sohbet edecek. Sabah kalktığında sohbet ettiğini hatırlayacak ama kimle sohbet ettiğini hatırlamayacak.
Harika. Hoş geldin Selim, gel.
Hoş bulduk.
Geldi.
Hoş geldin.
İyi günler hocam.
Selim.
Efendim Ayşegül.
Selim, buraya kadar gelip Duman'a göz kulak olacağın için çok teşekkür ederim.
Ne demek canım, lafım olur. Hem zaten biliyorsun ben Duman'ı çok severim.
Ya.
Oturur muhabbet ederiz.
Değil mi?
Hükümet meselelerini tartışır, fikir alışverişinde bulunuruz.
Ya.
Hı?
<laughs> Bence de. Tabii tabii. Gel ben seni Duman'ın yanına götüreyim.
Tamam.
Selim.
Oh.
Aa, of, her tarafım ağrıyor. Mahvettin beni Ayşegül. Ne usta nişancıymışsın ya. Hep mi insan 12'den vurur ya?
Biz geldik.
Ne haber Duman?
Ayşegül ne diyor bu ya?
Merak etme, senin kedi olduğunun farkında bile değil. Melda halam halletti o işi.
Ha, öyle desene. İyidir Selim, senden ne haber?
Ne olsun işte bildiğin gibi. Ya geçmiş olsun, geçen canını yakmışlar.
Sorma ya, anlatırım birazdan.
Ayşegül.
Aa, geldim. Hadi neyse, sizin muhabbetinize doyum olmaz. Görüşürüz Selim.
Görüşürüz. Duman.
Ha.
Biliyor musun ben Ayşegül'ü çok seviyorum.
Ya tamam seviyorsun da nedir? Yani bunun sırrı ne yani Ayşegül için en uç ne yapabilirsin sen onu söyle bana.
Elimden gelen her şeyi yaparım.
Ya mesela Ayşegül'ün en istediği şey elinden gelemiyor olsa?
Olsun. Yapabilmek için en azından uğraşırım.
Ya bırak bu işleri Selim, uçma. Oğlum ne yapıyorsun, kendine gel. Ya helal olsun sana Selim. İşte gerçek aşk bu ya, biliyor musun? Elimden gelmese de sonuna kadar uğraşmak. İşte sana da bu yakışır.
Sağ ol Duman.
Ah ah tabii keşke Ayşegül'ün en çok istediği şey sadece yapmak için uğraşabileceğin değil, yapabileceğin de bir şey olsaydı. Değil mi?
Değil mi? Sen biliyor musun ne olduğunu?
Evet ama ısrar etme, söylemem.
İyi.
Tamam canım, bu kadar ısrar ediyorsan söyleyeyim madem. Ayşegül'ün hayatta en çok istediği şey dünya imparatorunun karısı olmak. Ya.
Demek Ayşegül'ün en çok istediği şey Dünya İmparatorunun karısı olmak.
Al işte laf ola beri gele. Kaç defa dedim uçma bu kadar Ayşegül. Akıllı mantıklı şeyler ise ya takmış.
Takmış demek.
Hem de ne takmak. Ya idealindeki düğün hediyesi neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Güney Amerika kıtası. <laughs> Ya bak şu der size.
Güney Amerika kıtası mı?
Mümkün mü böyle bir şey diyorum. Ne cevap verse beğenirsin?
Ne?
Seven erkek en azından denermiş. Baba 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 baba. Ya kusura bakma senin de böyle kafanı karıştırdım akşam akşam.
Yo yo. Sağ ol Duman. Tam tersi. Şimdi her şey daha net.
Ha demek netleşti. <laughs> Durumla birlikte dünya haritası da gözünde netleşti değil mi Selim? Güney Amerika'ya en kısa yoldan nasıl giderimin hesabını yapıyorsun değil mi? Oğlum Duman, Selim'in Ayşegül aşkını çok iyi kullandı. Şimdi Selim aşkından dalacak oraya. <laughs> Peki Selim'cim nedir bu kafanda netleşen? Paylaş benimle.
Ya Duman, ben Ayşegül'ü maddiyata önem vermeyen, azla yetinmesini bilen bir kız diyebilirdim.
Ha.
Ama anladım ki onun da Tuğçe'den bir farkı yokmuş.
Ne?
Sağ ol Duman gözümü açtığın için. Ayşegül'le ilişkimi bir daha gözden geçirsem iyi olacak.
Oğlum Duman gene yandın. Ah.
Demek Ayşegül'ün hayatta en çok istediği şey Dünya İmparatorunun karısı olmak ha? Vay be. Ne paraya güce tapan bir kızmış.
Ya sen yanlış anladın Selim'ciğim. Dünya imparatorunun karısı dediysem yani sembolik bir bakam aslında hani. Maksat çocuklar rahat etsin. Yoksa kendisi için bir şey istemez o.
Demek düğün hediyesi olarak da Güney Amerika kıtasını istiyor ha? Ne aç gözlü kızmış be.
O da çocuklar için ya. Şimdi bak malum Güney Amerika geniş ormanlık bir alan ya. Çocuklar doğayla iç içe büyüsün diye. Of Ayşegül gelmeden durumu toparla Duman. Yoksa dünya imparatorunun karısı olmuş umurunda değil bak. Yani 70 tane hizmetçi ver emrine gider sabah kocasına kendi elleriyle çay demler.
Yok Duman yok. Ben Ayşegül'ün gerçekte nasıl bir kız olduğunu anladım.
Allah Allah Selim Ayşegül pırlanta gibi kızdır.
Doğru söylüyorsun, pırlanta gibi kızdır. O şimdi benden tonlarca pırlanta da ister. Vay be. E Tuğçe'ye bir ton laf ederdik. Meğersem Tuğçe Ayşegül'ün yanında kibritçi kız gibi kalıyormuş. Sağ ol Duman, gözümdeki perdeyi kaldırdın.
O kaldırdığım perdeyi Ayşegül birazdan kornişiyle kafama indirecek ya dur bakalım.
Ben geldim. Duman. Evet, şimdi Selim'i normale döndürelim ve seninle konuştuğunu tamamıyla unutsun.
Tabii tabii unutsun. Ayşegül benle konuştuğunu unutunca benle ne konuştuğunu da unutacak değil mi?
Hayır. Yani biriyle konuştuğunu hatırlayacak ama kim olduğunu bir türlü hatırlamayacak. Ya? Ne haber Selim? Ya sana çok teşekkür ederim yani. Buralara kadar geldin. Dumana göz kulak oldun. Ya gerçi biraz miyavlamasıyla kafanı şişirmiştir ama.
Ben seni çok yanlış tanımışım Ayşegül.
Ne?
Anladım ki biz ayrı dünyaların insanlarıymışız.
Ne? Selim?
Hayda ne oldu ya buna durup dururken? Koş koş arkasından koş ne bakıyorsun?
Ay bu gerçekten Ayşegül'dü değil mi?
İnşallah.
Hayır yani bu Ayşe Kıl da gerçekten çok kılmış. Benim kıl versiyonum çok tatlı, çok cici, çok iyi kalpli bir kızcağızdı.
<laughs> Çok normal. Çünkü kıl olan sendin.
Ne?
Selim?
Selim! Ya nerede gördünüz mü?
Yüzümüze bakmadan çıkıp gitti. Ayşegül, senin neyin var?
Onu Duman'a soracaksın.
Soralım bakalım.
İnanmıyorum ya. Şimdi benim kıl versiyonum muyum? Ay!
Selim! Selim!
Evet Selim. Ama üzgünüm, yalnızca Selim.
Ne?
Sen isterdin olayım Yavuz Sultan Selim ha?
Ne diyorsun sen Selim?
Ayşegül, diyorum ki ben sana değil Güney Amerika'yı hediye etmek, belki Güney Amerika'dan küçük bir hediye bile ömür boyu getiremem.
Ama
O yüzden yol yakınken ayrılalım. Kendine iyi bak.
Duman! Duman! Neredesin? Çık ortaya! Sen çıkmazsan ben seni çıkartırım.
Ah! Ah! Acımasız kadın ya, toplayayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.